Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, orada bir dur, geride dur diyor gökyüzü size. Neden? Çünkü Merkür birinci evinizde duruyor. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta rüyalarınıza takılı kalabilirsiniz. Böyle birazcık ya gerçek miydi, hayal miydi, bunu çözdüm mü, çözemedim mi gibi konular, böyle eskiler aklınıza çok fazlasıyla gelebilir. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta kariyer konularında ilerleyemiyorum, her şeye sıkıştı, bir şeyi çözemiyorum diyorsanız bunun geçici bir enerji olduğunu kendinize hatırlatmanızı tavsiye ederim. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, eğer yurt dışı ve eğitim konuları gündeminizdeyse bu hafta birazcık durgunluklar yaşayabilirsiniz. Merkür burada duruyor. Zihniniz bir konuya takılı kalabilir. İlla o ülkeye gideceğim, illa bu bilgiyi öğreneceğim gibi duygular yaşayabilirsiniz. Haftaya retroda üzerinden tekrar geçme şansınız yüksek. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta dikkat etmeniz gereken bir konu var. Paranız bir yerde takılı kalabilir. Bankada yollarken takılı kalabilir, ATM'de takılı kalabilir. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta partnerim beni anlamıyor enerjisinde olabilirsiniz. Belki de siz kendinizi ifade edemiyorsunuzdur ya da o gerçekten duygularını size söylüyordur ama siz bunu anlamlandıramıyor olabilirsiniz.